Merhaba. Günaydın.
Günaydın. Ne haber? Nasıldı dün gece? Mavi, Pörle Ponce.
Quand vous êtes en dojan, c'est quand vous disiez que je pour l'ensemble je n'aime pas. De je te demande s'il vous plaît.
Aslı artık isyan edip evi basacağım ha. Özledim kızım ya. Hem konuşacak bir sürü şey birikti. Merak ediyoruz yani burada. Yeter.
Derin eve geldim şimdi kapatıyorum tamam mı? Üstümü falan değiştireyim. Ablam da aradı beni. Bir ona uğrayayım, darladı çünkü çok. Kapatıyorum Derin.
Tamam konuşuruz.
Hoş geldin Aslı.
Hoş buldum.
Dün dışarıda kalacağınızı bilmiyordum. Yine en son benim haberim oldu.
Yani inanın bana da sürpriz oldu.
İyi olmuş, iyi gelmiştir. Ablana mı gideceksin?
Evet.
Birlikte gidelim mi? Sizin evdeyken davet etmişti ama bir türlü kısmet olmamıştı.
Ee, o olur tabii yani isterseniz.
Tabii, neden olmasın? Benim sorunum ablanla değil ki. O da senin ailen. Tanımak isterim. Sen de zamanla beni tanıyacaksın. Bana bir gelene ben iki giderim.
E, tamam o zaman ben sonra buluşurum Derin'le. Biz beraber gidelim. Üstümü değiştireyim.
Peki.
Hakan elimden geleni yapıyorum. Yani günlerdir uğraşıyorum ama kolay değil ki. Toplayamadım.
Ya biliyorum Beste korkuyorsun ama inan bana en kısa sürede yerine koyacağım hepsini. Bir adamlarla konuşayım, biraz daha zaman almaya çalışayım. Halledeceğim, güven bana.
Tamam. Hadi Aslı gelmeden git bir an önce.
Ya Aslı önce kendine baksın. Allah Allah. Lafa gelince her şeyi biliyor.
Hakan başa mı saralım yine?
Tamam. Tamam ben susayım yine. Tamam Beste. Yine ben susayım.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ee, benim de işlerim vardı zaten. Size kolay gelsin.
Güle güle Hakan.
Sağ olun.
Hoş geldiniz Seher Hanımcığım.
Hoş bulduk.
Buyurun şöyle geçelim isterseniz.
Problem yok değil mi?
Yok yok. Ne güzel sürpriz yaptınız böyle geldiniz buraya.
Ne kadar güzel bir mekanınız var. Manzaranız da nefis.
Öyledir, teşekkürler.
Tam fotoğraflık. <laughs> Fotoğraf mı çektirsek? Mehmet de sevinir. <laughs>
Tabii yani isterseniz.
Hadi. Uzun zamandır böyle bir yere gelmemiştim.
Aa öyle mi? Ya, o zaman maşallahınız var. Yani ne kullanıyorsunuz cildinize?
Teşekkür ederim. Ben doğal ürünler tercih ediyorum. Yumurta, yoğurt, salatalık gibi. Yediğim şeyleri sürüyorum. <laughs> Biraz da genetiğin faydası tabii.
E, o zaman ben size bir cilt bakımı ayarlayayım.
<laughs> Olur. Teşekkür ederim.
Siz şöyle geçin. Buyurun.